Ben Niyazi Erkuş, şehit Üstteğmen Serkan Erkuş'un babasıyım. iki bin yirmi ikide yirmi üç Eylül'de şehit oldu Pençekilit'te, Üsteğmen de oğlum. Valla büyük bir acı yaşadık. İnşallah bundan sonra şimdi bu fesih olayı gerçekleşti. İnşallah başkalarının çocukları şehit olmaz. Genel af kabul etmiyor ama suça karışanların cezasını çekmesi lazım. Suça karışmayanlara da zaten Malatya'nın, yani biz Kürtçü Türkçü değiliz. Malatya'da üçte ikisi Kürt, biz onlarla dostuz. Onlar komşularımız, akrabalarımız. Başka ne diyek? İnşallah söyledikleri gibi olur. Cumhurbaşkanı İstanbul'daki yemeğe bizi davet etmişti. Orada da bizzat birebir söyledi. Dedi sizin dedi şeyinizi dedi kanınızı yerde koymayacak dedi. Suçlular dedi cezasını çekecek dedi. Biz de onun sözüne inanıyoruz. Öyle bekliyoruz işte.
Ben de Suna Erkuş, Serkan Erkuş'un annesi. Vallahi biz de suçlu olanlar cezasını çeksin. Af, yani başka çocukların kanı tökülmesin onun için yani şey yapıyoruz ama biz hiç kendimiz yani işten şey yapmıyoruz.
Af istemiyor.
Af istemiyoruz. Çünkü çok annelerin çocukları genç yaşta her muratlar gözünde kaldı. Yani ciğer acısı Rabbim kimseye vermesin, ateş düştüğü yeri yakar. Herkese dışarıda çok toz pembe geliyor. Genel af, yani karşıyız ona genele. Ama suçlular cezasını çeksin tabii ki.
Suçlular cezasını çeksin.
Benim çocuğum yirmi sekiz yaşında, üç aylık nişanlıydı. Toprağın altına gitti. Onlar da aynısını yani çeksin. Başka artık bilmiyorum. Biz Cumhurbaşkanımıza güvenik. Yani suçlular zaten çekecek cezasını dedi.
Süreci de olumlu karşılıyor.
Yani süreci olumlu karşı, karşılıyık işte. Artık başkanımız, Cumhurbaşkanımıza biz güvenik. Yani bizim için hepsi şeydi. Artık o daha iyisini bilir nasıl şey yaparsa.
Kapağına yıkaldı.
Baba sen.